Valorant Ascent haritasında win alamıyorsan bu video senin için.
Demek bugün iki kişiyle çalışıyorsun.
Yoksa bir mahsur mu var CYPHER?
Hiç olur mu KILLJOY? Seni de pek fazla insan oynuyor.
Onu bunu boş verin de bugün neler var menüde. İlk olarak CYPHER göstersin bakalım.
Bugün Ascent haritasında saldırı tarafı için harika bir one way var tabii ki. İlk olarak elektrik tarafına gelip kendimizi buraya hizalıyoruz. Ardından da bu çizginin ucuna bakıp kafesimizi atıyoruz. Heaven kontrolü için harika bir one way.
Eyvallah kral.
Her zaman yanındayım.
Ben Cypher'ın aksine savunma tarafı için bir taktik göstermek istiyorum.
Tabi efendim.
A side'ını tekrar ele almak için harika bir taktik. Öncelikle rakipler A side'ını ele geçirdiğinde ultimizi buraya atıyoruz. Ve şarap tarafında ulti alanı dışında ufak bir alan kalıyor. Ve oraya giden rakibi gafil avlamak için buraya gelip gösterdiğim yere nişan alarak sarmal bombamızı atıyoruz. Artık elimizdesin.
Bir şey unutmuyor musun KILLJOY?
Ne gibi?
Videonun beğenilmesi ve kanala abone olması için yapılan konuşmayı tabii ki. Bitirişi ben yapabilir miyim?
Hadi sen yap.
Bu tarz videoların gelmesi için takipte kalın. Yakında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.